Tanıştığımız gün var ya, o güne lanet olsun.
Gitme aklım sende kalır, uyuyamam geceleri. Biz ayrılmadık seninle, hiç ayrılmadık sevginle. Değil bir sene, bir gün bile gitme.
Yanlış olduğumu bile bile geldim. Sen her şeye varım demiştin.
Sana kötülük yapıyorum değil mi?
Kötüsün sen. Kötüsün, çok kötüsün sen. Ama aşığım sana. Aşığım.
Ben de.
Biliyorum. Biliyorum bu yolun sonu cehennem. Ama birlikte yanalım.
Kanarım, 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 ateşlere yürürüm, yanarım, kül olurum savrulup denize, yağmurlara karışıp yarım oy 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 yanarım ben yanarım, ateşlere yürürüm, yanarım, kül olurum savrulup denize, yağmurlara karışıp yarım oy oy oy.
Birlikte yanalım.
Gece uyumayan insanların gündüze sığmayan acıları vardır derler. İçinizde öyleleri de varsa sabır dilerim.
Rüyamda gördüm seni.
Zaten anca rüyanda görürsün. Benim senden daha fazla cesaretim var. Ama sen ne savaşıyorsun ne de beni seviyorsun. Çok acı çekiyorum. Çok.
Bakmıyorsun, görmüyorsun, sevmiyorsun, tutmuyorsun, gel demek de gelmiyorsun. Yanmıyorsun, sönüksün, konuşmuyorsun, ölü müsün? Elimi tutup benimle demiyorsun, ölür müsün? Anladım.
Ya benim hayallerim vardı. Benim umutlarım vardı. Şimdi hepsi paramparça oldu. Hepsi bitti.
Hala beni seviyorsun. Bunu sen de biliyorsun. Niye beni aramıyorsun? Ben seni bir anlık değil, Bir ömür boyu ararım. Gururum umrumda.